Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün e, fakir taklidisinin kılığına gireceğim. O kılıkla insanlardan pet isteyeceğim. Bana petleri verirlerse onlara daha büyük hediye verip bunun bir video olduğunu ve kazandıklarını söyleyeceğim. Hemen fakir taklidisine girelim. Dırıt dırıt. Hemen başlayalım. Ağla ağla az daha ağla. Şimdi bekleyelim. Kimse gelmedi. O zaman bizim gitmemiz gerekiyor. Bakalım bize. Şu kıza. Ev hayvanlarımı kaybettim. Bana yardım eder misin? Gerçekten. Ne? O ayıcığı vermeyecek. Sen kaybettin. O kaybetti vallahi. Benlik durum yok. Ayıcı verseydi mutlu olabilirdim sadece. Güzel. Marinette bir gelsene. Vay, tebrikler kazandı. Vay, tebrikler kazandı. Kiminle salıp dost yapıyor, takası yapıyor Allah aşkına Marinette ya.
Nerede ya? Vay, tebrikler kazandın. Bir tane verdik, hadi bir tane daha verek. Mira'ya verdik sonuçta, açalım bilmiyorum. Bir video çekiyorum. Tebrikler. Kanalıma abone ol. Olmadı da neyse arkadaşlar ya.